Burada.
Bunda.
Gel yanımdan tut bana. Bakalım orada mı? He, değil mi?
Evet. Al sana kestim.
Bak. Kese kese git işte.
Böyle keser, helva keser gibi bak.
Helva keser gibi kes. Yanlarını da kes başka. Aha. Şurayı da kes başkan, bir şey çıktı oradan. Şurayı da kes. Aha. Helva çıktı, helva. Öyle başkan. Dur dur.
Aha. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur.
Abo, şuraya bak. Şura bak, şuna bak başkan. Dur kırma. Tut ben bir ötüyorum başkan.
Oo.
Selam, macera başladı.
Selam, macera başlıyor.
Hadi devam. Oo, oo. Gördüğünüz gibi şu karşıda büyük bir taş. İçeri giden bir oda verdi burada. Şimdi odanın duvarını yan taraftan yapıyoruz. Önemli bir yer. Büyük bir kayayı görüyorsunuz. Üstünde de işaretler var. Önemli işaretler var. Bir figürde bir bayan, bir tane de bir bayan işlenmiş bir işaret var kayada arkadaşlar. Kabartma gibi yapılmış. Zamanla tarih olmuş. Oo, dikkat edin. Oo. Önemli, arkadan köfür mü çıktı? Ha.
Başka burası çok acayip doldurmuşlar ya.
Horasan çıktı arkadaşlar. Biraz da tozuyor. Bakın.
Şu biraz kazmayla şeyleri, o topraklara bağlı ver paşa. Bu çıktı mı bayağı görüntü?
Bayağı çıktı.
Toprağı çamurlamışlar mı başkan?
Çamurlamışlar, örtmüşler bak.
He?
Açılıyor bakın.
Sıvı yapılmış değil mi?
Bak bak bak.
Evet. Bakın arkadaşlar net. Çamur gibi orasanla vurmuş.
Bak küplere bak.
Küp parçası. Evet. Doğru yer bak.
Doğru doğru. Çünkü alan tarama bura acayip bir yerde ya.
Evet. Çok güzel sinyal vardı. Önemli bir bölge arkadaşlar. Çok kocaması.
Sen biraz geri çek.
Bütün kış boyunca bu su da almamış. Başkan altı görüyor musun? Orasan sert olunca.
Su almaz çünkü taşları
Şu orada bir şey var. O ne? Gördün mü başkan onu?
yapma.
O ne?
Küp parçası mı?
O ne öyle?
Şey.
Taş mı o az önceki tuttuğun?
Taş taş.
Ha o.
Kemik mi?
O ne öyle?
Kemik.
Kemik abi. Bak.
Kemik kemik.
Kemik içini göster. Şu tarafını. Kemik. Gördün mü? Kemik.
Bir de burayı örerken taşları çapraz örmüşler. Sağlı solu koymuşlar. Bir sağ bir sol.
Şu alttakini sökersen söksene başkan. Sonra üstte gir istersen.
Dur bakayım bir dakika müsaade et.
Sen bırak.
Bak.
Gene mi?
Ha küp.
Oo, çok eski. Doğru hedef.
Dur sen çekil bakayım başka. Şimdi şuradan şunu alalım bir. Hay bismillah.
Ha, şu yavru çıktı diyor. Tamam. Orayı bir yapılmış. Burada başka. Şu küp mü?
Oo.
Başka. Bu ne? Küp değil mi?
Küp küp.
Eski küp bak.
Bak.
Gördün mü? Küp. Arkadaşlar. Doğru yer saklama o zaman burada başka. Alan taramanın atması demek doğru hedef. Başkan şu şeye doğru biraz şu altı.
Şuraya vursana fazla önemli.
Şu altı bir temizleyelim de değil mi?
He he. Bakalım bari.
Orada bak gene küp çıkmış bir tane daha. Şu. Bak o gene küp. Değil mi?
Acayip küp çıkıyor ya.
Altı delik mi başkan onun?
Evet.
Hı, delik mi çıktı?
Delik çıktı.
Karşı taş yakmışlar mı zamanında? Kapkara çıktı karşısı.
Yakmış olabilirler ha.
Aha. Dokunma bana Necati, alırım içeri diyor.
Ama tam da tuzaklı biliyor musun?
Ne? Gene mi küp? Burada hep küp çıkıyor başka.
Burada bir şey var çünkü.
Herhalde sana burayı koca küpü koymuşlar herhalde.
Niye bu alan tarama veriyor? İnşallah.
Tüm cere çıkar herhalde içerisi. Aha.
İnşallah.
Gene. Aha çıktı.
Aha.
Çıktı abi.
Ne var orada lan? Delik aşağı gidiyor lan.
He?
Delik aşağı gidiyor.
Aşağı düştü. Delik çıktı aşağı.
Tünel mi ne lan bu? Burayı heyecanlandırıyor ha.
Heyecan dorukta. Paso bu kadar küp çıkması. Oha oradan gene çıktı başkan.
Oo.
Getir bana bunu. Orada ne varmış böyle?
Bak hele. Hem de ne biçim kalın küp biliyor musun?
Anasını ya. O kayanın altına mı bakacağım koca? Burayı da mı yıkacağım bak?
Başkan burada yıkayayım ya. Burası üstüme geliyor.
Ya yık ya. Oo. Abo gibi. Ne yaptın?
Ne yapayım ya? O üstüme geleceğiydi.
Oo, üstüne geliyordu. Tuzak gibi.
Mecbur uçuracağım orayı.
Neyse.
Yoksa ben de
Sadece şu bölümü al başkan. Çok yukarı gitme.
gitmeyeceğim. Ya şurayı temizle üstüme.
Mahzen çıkacak hani. Niye çıkmadı?
Bakacağız şurayı.
Orası kireçlenmiş çıktı ha.
He.
Allah üstümüze geliyordu ha. İyi ki yıkmışsın ha.
Onun için dedim ya.
<laughs> Altta düşünsene elini uzattığında gelse elini ezerdi ha.
He. Ya onun için korkuyordum işte.
Dur bana atma. Sen yap, ben bunu uzaktan çekeyim böyle. Sen de şunu atsana şurayı. Şu kayayı.
Alsın da abi.
Kayayı da at.
At oraya, boş at oraya.
Ayak altı biraz açılsın. Çok kaya düştü ama değil mi?
Ya işte ondan korkuyordum zaten ya.
Tamam onlar kalsın. Gerek yok onlara. Ha. Şu küçükleri. Başka. Bu ne?
Köpür.
Köpür değil mi? Şunu da sökeceğiniz değil mi başkan? Şu kayayı.
Şunu sökeceğim ya.
Onu sökmezsen iş olmaz değil mi?
Olmaz. Burayı boşaltayım da şimdi.
Oo.
Aha. Gene mi?
He başım hala.
Hep küp parçası ya.
Bak bak.
Oo, şuna bak, tarihi ya. Tarih kokuyor buraya. He? Yanmış küp başkan. Acayip oldu.
Ha, şunu almam lazım buradan başta.
Şuraya tak başa.
O da bayağı büyük.
Ulan bir de ağır.
Burayı çamurla yapmışlar değil mi başka? He?
Bir de önüne kocaman cingi taş koymuş oraya.
Zingi değil mi o?
He.
Aha, kapak var orada ya.
Var var, burada bir şey var ya.
Bak bak bak.
Aha.
Hepsi oynadı bunlar. Biri çıkınca. Biri çıkınca hepsi oynuyor da bu sefer arka taraf da geliyor.
İşte yukarıda bize oynuyor.
<laughs>
Heh, çek onu bir.
Oo. Cingi cingi.
Ulan nasıl? Bu ikisi aynı, ikisi farklı.
İkisi de farklı.
İngidaş, ingidaş. Bu neymiş ya?
Bu ne? Fosil mu?
Ne bileyim. <laughs>
Fosil mi o? Bunu kenara koy. Kenara. Fosil o. Bir bakalım neyin fosili?
He. At onu aşağı, ayağını altına aşağı at.
Yıllar geçmiş başka. He?
Çok eski. Onu oradan atmamız lazım.
Bak. Şuna bak şuna.
Bakacağız da şunu atalım da.
Atacaksın mı onu?
Atalım ayağımızı kafa.
Ataman onu.
Hadi ayağını çek.
Yana gelmez o. Sen şuna bakacaksın şimdi başka.
Ama şu önemli.
O çıkar mı ama?
Aha.
Abi.
Bir şey çıktı oradan.
Aha.
Düz bir kesme bu bak.
Bir şey çıktı başkan.
Çıktı değil mi? Bu çıkarsa tamam.
Başkan bu farklı bir kaya.
Bu farklı ya.
Şu ikisi.
Şu mu? Bak bu da farklı ha.
He. Bu da farklı. Onu bir çıkar bakalım şunu.
Şunu çıkaralım. Aha.
Oo.
Aha. Başkan.
Ne oldu orada lan?
Farklı çıktı ha.
Farklı bu.
Bak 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 dikmişler.
Dikme. Dikme bu.
Mezarın taşı mı?
Şunu bir çıkarın bakalım, her şey ortaya çıkacak başkan. Çıkar mı bu? Büyük mü?
Şu büyük de. Boşaltırsa çıkar.
Hı?
He, boşaltmazsak çıkmaz bu. Çünkü şu sıkıyor. Şu var ya.
Sıkıyor mu? Bu farklı bir kaya ya. Bakın.
Bunu nasıl yerleştirmişler ya?
Dikmiş onu ya. Oo.
Bu gevşedi, bu da gevşedi. Heh.
Elimizi alalım şunu. Çekelim.
Oradan da bir delik açıldı başkan. Aha orada.
Al şuna.
Bakın.
Dur. Bir saniye başkan.
Dur dur. Hadi.
Açılmıyor mu?
Bunu almamız lazım.
Şuraya bak, deliğe bak ama. Bak çeksene şunu bir.
Aha.
Vur.
Oo, başkan.
Kapattın içeri, vurma hala. İçeri girdi.
Dur girsin, açarım onu.
Dur bak. Bir şey var orada, delik çıktı.
Dur.
Ya şu çıkmaz değil mi bu kaya?
Allah bu çıkmaz.
Önünü kapatmışlar bence.
Bu çıkmazsa çalışamam.
Tünel mi var yoksa orada ya? Yok, kemik.
Kemik. Kemik.
Sunum yapmışlardır. Hayvan kemiği olabilir.
Aha. Aha.
Ne var orada?
Küp çıktı yine.
Şunu çıkar o zaman başka.
Bak bak.
He? Şu çıkar mı da?
Yok abi şunu almam lazım ya. Çıkacak mecbur.
Aha.
Tompuzunu çektiremez miyim?
Geldi.
Tompuzu. Ver. Tompuzu. Üst gelecek ha. Şurası tutuyor.
Şurası tutuyor, şurası. Geliyor ama.
Nasıl bir iş ya, değil mi?
Oo, büyük bu.
Büyük bu ya.
Büyük de <clears throat> çıkarırız bunu ya. Çıktı çıktı.
Çıktı mı? Bu nasıl bir kaya ya? Aa, şurada.
Buraya düşecek.
Gitmiş bunu.
Düşürtmeyelim.
Bana doğru gelsin. Evet.
O yanı çekin başkan onu. Bu yanı değil.
Şey var ya. Bir de kanal mı yapmış? Dur dur dur.
Kanal yapmış bak. Bak kesmiş, kanal yapmış bak.
Bak.
Düz ama nasıl düzlemiş.
Bak bak.
İşçiliğe bakın. Bak kanal düzlemiş, aşağı vermiş başkan.
Gördün mü? Ya. Aşağı biz de vereceğiz. Dur bakayım şimdi.
Aşağı vermiş sana.
He.
Sana diyor aşağı git diyor.
Gideceğiz. Şunu alalım da. Şunu almadan gidemiyor işte.
Aldı. Oo.
Şunu tut şimdi. Dik abi.
Aferin tamam. Dur bakalım.
Tamam.
Şurayı bakalım şimdi. Şunu dikmiş başkan, bu farklı mı?
Oh. Bu farklı köpür ya bu sanki.
Köpür mü bu?
Şey küçük kazma geçsin abi.
Vur bakalım şurasına üstüne. Köpür mü?
Hemen oradaydı. Hemen orada üstte.
Hah.
Şöyle.
Bak.
Aa, köpür. Çıkar bakalım onu başkan.
Aha. Başkan.
Bırak bırak bırak.
Aha.
Aa, işaret çıktı.
Bak başkan bak.
Temizlesen onu bir. Bak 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 bak. Sunak mı?
He.
Başkan burada var la.
Var değil mi?
Mezar odası. Mahzen de olabilir ama küçük ya biraz. Anladın mı? Bu farklı abi, kesmeye bakın arkadaşlar.
Bak.
Bu farklı ya.
Bak. Aha muşta var burada başkan.
Hani? Muş da var. İki göz.
Bak kesik.
İki göz var başkan.
Ha.
Bir orada bu bak, bir orada bu o yanda. Görüyor musun gözleri?
He.
Biri orada, biri orada.
Ya.
Al bakalım şunu.
Bu boş bir şey var mı ki bunda?
Şurada dursun bakalım. Şurada. Koy bak. İşareti güzel ama. Ha, şuraya bak. Görüyor musun? Şuraya.
Başkan dedektörü bir getir bana ya.
Şuraya bak bakalım başkan bir ya. O deliğe. Bir delik gördün diye sen.
Buraya bakacağım da. Şu taş kafamı karıştırdı ya.
Hangisi?
Bu sunak var ya. He.
Sunak olan mı?
He.
Ha, nasıl bir şey ama değil mi?
Aha.
Gene mi çıktı?
He.
Bundan hep burada bundan var değil mi başkan?
He.
Bir dedektör tutsun mamurayı başka.
Dedektör ki. Ben buldum. He?
Yok.
Sinyal veriyordu hani orada. Ne bir şeydir.
Yok.
Gördün mü? Metal parçası mı şimdi attık?
Attık mı ki?
Attık herhalde.
Aha.
Aha orada bir şey var. Ne var orada?
Aşağıda ya. Aşağıya veriyor ha.
Ne var? Aha çivi çivi.
Vay anası.
At onu, at çivi. Bir daha.
Var.
Bir daha var çivi orada.
Çividir ya büyük ihtimal.
Bak. Bak bakalım.
Yok.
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 O zaman boş buralar bak.
Niye verdi?
Hı? Getir bana bir de şuna tut bak.
Şu taşa tut hele bir. Taşta şu.
Taşa tut bak.
Aha.
Küp parçasından mı alıyor?
Şöyle küpten alayım.
Al bana o küpleri. Mineral oluyor ya bu abi.
He.
Ayrım yapmıyor bu abi.
Ya.
Yo, yo.
Şu kaya tut.
Yo.
Onda yok mu?
Yo. Bunda başkan.
Burada.
Bunda.
Bunda.
Gel yanımdan tut bakalım bir de şöyle ekrana bakalım.
Başka bir
Metal mı veriyor arkadaşlar bir görsün. Şöyle ben uzaktan alayım başka. Sen tut bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çek şimdi. Bak. Bir daha. Nokta burada.
Niye bu kadar ötmüyor abi?
Kayada. He.
Niye burada ötmüyor?
Siz şurada bir boşluk var ya biraz. Orayı temizleyin de sonra bakalım şunu.
He he.
He?
Aynen aynen.
Mahzen girişini bir gösterelim, kapatalım sonra burayı.
Kürek de orası, kürek.
Kürekle al başkan.
Kürek de temiz orayı.
O
Oraya. Geç hele bir.
Aa.
deliğe gideceğim.
Aç ver lan.
Çekil bak. Bak açıldı. Görüyor musun? Dolgu mu oraya?
Dolgu.
Elenmiş toprak mı?
Dolgu başkan, dolgu. Elem top baksana.
Elenmiş toprak değil mi? Hmm.
Aha çıktı ha. Bak bırak bakalım. Şöyle bir görüntü alalım. Tamam açma çok başka. Bak.
Bak bak abi. Görüyor musun?
Aa, kaya karşı tarafı da güzel kesilmiş.
He.
Düz kaya değil mi?
Aynen.
Karşı tarafı alta gidiyor.
Gidiyor bura.
Bırak.
Açmayalım mı?
İki diş. Açma açma. Şuraya bakın.
Getir.
Bunu nasıl yapacaksınız ya?
Vallahi bunu kıracağım içini ya.
He?
Bunu kıracağım.
Şu sunağa bakın arkadaşlar. Nasıl orijinal değil mi?
Yani. Getir abi sen getir. Bunu bir keseyim var. Ne var? Bu da zaten güzel kesilir.
Orayı da başkan kapatak sonra, tamam mı?
He he.
Orayı kapatalım.
Şuradan veriyor. Şuradan başlayayım bir. Aha, hala bak.
<laughs> Abo, bu köpür lan. Mezarlarda kullanılan değil mi bunlar? Piramitlerde filan.
He.
He?
Aynen.
Oo, ne kesiyor ama bu da ha. He? Abu elma gibi yarıyor hani bir şey yok bunda.
Oo. He.
Bir daha tut başkan şuna ya, piyonter yok mu?
Ama nasıl da?
Bir de dedektör mü tut, piyonter tut. Ha nerede bu?
Neresinde bak hele tam oraya keseyim.
Şu sunağın olduğu yerde mi yoksa? Hani?
Yo.
Bir şey yok ki.
Var başkan ya, olma olur mu ya?
Allah'ım ya. Kes kes sen kes.
Burada.
Kes. Şurayı da kes, o sivri yeri başka.
Şurayı mı?
Evet, kes abi aşağı. Bakalım orada mı? He, değil mi?
Evet.
Bak.
Al sana kestim.
Kese kese git işte.
Böyle keser keser. Helva keser gibi başla.
Helva keser gibi keseceksin işte. <laughs>
Ne güzel la. Bana böyle olacak başkan.
Kes helvayı. Doğrama yapıyor sanki.
Gel. Oo.
Ay şuna bak.
<laughs> Bak
<laughs>
Şuradan mı başla?
bak ne çıktı ama bak.
Hani.
Görüyor musun?
Sana burada bir şey yok, ben sana söyleyeyim.
Estağfurullah.
Bir daha tutsun onu kessin de.
Oh.
Bunu alıyor. Olmaz.
Hani helva.
Bir de tut şunu.
<laughs>
Lan.
Bir saniye. Ayar olmadı. Şu çeker misin?
Sen çekece çek bana.
Taşa mı ötüyor lan yoksa?
Hayır. Ayarını yapmamış. Yok.
Yok, burada devam ettiriyor.
Dur abi dur, ne yeri?
Sen kes aynı helva gibi ya. Kese kese git ya. Helva gibi kes. <laughs> Bu helvaya bak. <laughs> Şu yanları da kes başka. Aha.
Şu an kes başla.
Şurayı da kes başkan, bir şey çıktı oradan. Şurayı da kes. Aha. Helva çıktı, helva. Dur hele başkan. Dur dur.
Aha. Dur bir dakika bir dakika bir dakika dur dur.
Bu ne böyle? Abo şuraya bak. Şura bak, şuna bak başkan. Dur kırma. Tut pampayı ötüyorum başkan.
Oo!
<laughs> Sen onu bir tıraş şeyi kırmadan.
Bir dakika abi, bir dakika. Ben başka bir şey düşündüm. Bir dakika dur.
Tarihe geçti ha bu.
Beni heyecanlandırdınız.
He?
Bir dakika.
Bu nasıl böyle oldu ya? Tarihe geçti bu ha.
Bir dakika abi. Ver abi sen bana.
He? Dur güzel görüntü alayım ben.
Ver abi.
Şurayı bak. Tarihi ban bu ha. Bu kimin aklına gelir böyle? Nasıl bir define saklamış bunlar ya?
Ya.
He?
Şuraya bak ya.
Bence şurayı da ayır başka.
Ayıracağım, ayıracağım. Dur abi heyecanlanıyorum. Bir dakika sakin olun.
Çok heyecanlandım tabii. Baksana nereden çıktı değil mi? Küp var.
Heyecanlanmak elden mi?
İçini göremiyoruz ne olduğunu. Tut sen. Eline kaçırma ama. Dikkat edin.
Şurayı alacağım ya.
Şöyle şuradan vursam başkanım şöyle yine helva keser gibi.
He.
Şuradan dik şöyle.
He, oradan kes.
Şöyle. Vursam. Ha. Dik dik.
Helva kesmeyi unuttu, heyecanlandı şu anda.
Dik dik dik. Heh.
He?
Aynen heyecan yaptı.
Helvayı unuttu. Aa, bak. Şurayı bakın şurayı.
Bu ne la?
<laughs> Bu ne biçim bir şey lan?
Wow.
He?
Şuna bak.
Ama küpü kırmayalım, zarar vermeyelim.
<laughs>
Bu tarihi eski başka buran. Ben sana söyleyeyim. Anladın mı? Bunun tarihi çok eski. O yüzden kırmayalım bu küpü. Ya bırak, kazıma, kazıma.
Bak hele nasıl tutmuş la. Wow. Dur. Şimdi şurayı alayım.
Zarar verirsin çünkü. Antika ya.
Dur şurayı da alayım.
Yan taraf da çatladı bak ha.
Heh.
Tamam.
Dur dur. Bir dakika.
Dur.
Oynadı.
Şu oradan o uç tarafını kır, uç tarafından başka. Şuradan bak, bu yana doğru kır. Anladın mı? Açıyı kapatma önünde kameranın, daha iyi olur.
Ha şöyle açalım.
Arkadaşlar da görsün çıkışını.
Yavaş yavaş.
Aynı yerden kes oradan ki şeyden kaldırttır oradan, bu yandan, bu yandan biraz daha. Biraz daha gel az önceki yerden. Hah. Bunun ucunu kaldırttıralım kırmadan. İçe doğru çak ki değil mi?
Evet.
Ha, ha, kaldırttır.
Aa.
Dur.
Aha, aha, kaldır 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 kaldır.
Aa.
Çevir.
Getir. Getir ağzını bana doğru gönder.
Baba başkan.
Oo, dök orayı.
Yok şuraya.
Abo. <laughs> Başkan bu ne ya?
Bu ne ya böyle? Şuraya bak ne kadar eski.
Şuna bak la. Avari.
Oo.
Avari.
Ne arastan var burada ya?
Vari.
Şurayı bak kaç kilo? Var mı bir kilo?
Onu derme, onu derme başkanım.
Elini ya sürme başkan öyle ya.
Onu derme, onu derme.
Ya ne yapayım? Heyecanlandım başkan.
Çiziyorsun öyle elle vurulur mu?
Başkanım heyecan yapma, heyecan yapma. Heyecan yapma başkanım, heyecan yapma.
Bunların ele geçecek şey mi? Bunlar tarihi eser. Bunu elle vuracak. Şunlara bak şunlara. Ne o üstü bakayım hele. Taşlı mı o? Çok eski bir şey.
Çok eski ya, şuna bak içine bak.
Oo.
Allah Allah.
Çok eski.
Başkan bu ne ya? Başkan ben burayı açacağım ya.
Vallahi bakacaksın mı orayı?
<laughs> Heyecanlandım şimdi var ya.
He? Oo. Şu ne? Bakayım hele ona.
Allah Allah.
Bunu yanıma bu yetiyor zaten. He?
Yani o aynen o yetiyor.
Çok değerli. Çok değerli. İçeride ne ararsam var herhalde. Oo.
Şunlara bak ya.
Aa, ne çıktı la? Nereye saklamışlar gördün mü?
He? Vallahi sustum kaldım ha. Hiç akıl edemeyeceğim bir şey. Arkadaşlar söze gerek var mı?
Şuraya bak.
Ne ararsam var karışık hazine. En az bir akıl almaz bir yerden çıktı.
Şuna bak ya.
Şuna bak. Akıl almaz bir yerden ya. Küpün içinden taşın ortasına yerleştirilmiş borasanlanmış helva gibi patladı.
Taşlar da böyle açtı ha.
Şurada da mahzen gidiyor. Şöyle yan da çekeyim bakın arkadaşlar. Burayı duvar blok koymuşlar.
Başkan buraya.
Şöyle duvar. Bu tarafında da bir tünel. Tünel sisteminde içeri giriş bir yer var. Ama tünel açmadığımız için başkan burayı kapatacağız.
Kapa.
Bu yeter bize.
Başkan buraya kapatayım ya.
Hı?
Kapatayım ya.
Bizim kısmetimizde bu.
Yeter.
Yeter.
Biz aç.
Orayı kapat abi. Gördünüz mü arkadaşlar? Söze gerek var mı? He? Yok değil mi?
Her şey burada.
Yok abi ne söyleyecek bir şey.
Kapatalım başkan.
Her şey burada.
Like'ınızı yapın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar. Beğeni atmayı unutmayın.